Kuzum benim ya. Çok özlemişim seni.
Hı.
Oh.
Ben de özledim teyze hoş ya. Daha sık gel işte böyle özlüyoruz biz seni.
Gelirim. Sen anlat bakalım nasıl gidiyor okul, ha?
Hı.
Yarış da yok galiba bu ara.
İyi, iyi yani fena değil. Fena değil. Hı. Ya teyze sen o yazışmaları şey gördün mü? Hani ayar olmadın mı? Saçma sapan şeyler yazmışlar, katil falan. Toksik mallar ya.
Boş ver, geçti bitti zaten onlar. Takılma sen. Takılma.
Hemen geliyorum.
Tamam.
Efendim kankam.
Aylinler nerede anne?
Osman İnci'nin odasında.
İnci'nin odasında.
Misafir odası yaptım orayı. Boş kalınca öyle. Bunlar birbirlerine girdiler yani biraz ayrı kalsınlar dedim. Osman'ı yolladım oraya.
Aylin içeride mi?
Orada.
Ben bir göreyim onu. Abla? Babamın mektubu mu bu?
Mektup denirse işte. Annemden sağ kalanlar. Gitmiş yakmış, bir de üzerine su dökmüş. Kalanı kuruttum. Gerçi bir şey kalmadı da. Bak, babam çözmüş onu. Elyasını karşılaştırdım. Baktım ben, onun elyası.
Sen niye baktın ki? Babamdan gelmediğini mi düşünüyorsun?
Yo, bir şeyden değil, öylesine baktım.
Annem anlattı değil mi? Konsolosluğa gittim. Babam denizdeymiş.
Keşke burada olsaydı. Ona o kadar ihtiyacım var ki.
Ben de yeni duydum. Nasılsın?
İçim yanıyor Ceylin. İçim yanıyor yani. Keşke babamı dinleseydim. Oku kızım, okulunu bitir, sonra evlenirsin demişti. Osman'ı başından beri sevmemişti, hatırlıyor musun? Hiç istememişti. İnsandan anlıyor tabii.
Sen de sabaha kadar ben Osman'la evleneceğim diye ağlamıştın.
Salak kafam işte.
Bütün kızlar evlenince var sandım ben de. Şimdi halime bak.
Niye kızıyorsun şimdi geçmiş için kendine? Hem sen nereden bilebilirdin ki böyle olacağını?
Yok, ben anladım. Hayat sen doğru kararlar verince sana iyi davranıyor. Benim gibilerden de hesap soruyor işte.
Saçmalama. Kim her zaman doğru karar vermiş ki? Hem sen neyin doğru neyin yanlış olduğunu nereden bilecektin?
Yalan mı ama? Bak, sen ne güzel gittin okudun koca peşinde koşacağına. Köpek gibi çalıştın. İşin var. Şimdi de kendi uygun eşin var. Bir de bana bak. Yuvam dağılmış. Söküp dikmeye çalışıyorum sürekli. Bıktım Ceylin. Gerçekten bıktım.
Aylin. Kay bakayım. Bu testin yapılmasını istiyor musun gerçekten? Bak. Sonuç istemediğin gibi çıkarsa üzüleceksin.
Böyle üzülmüyor muyum sanki? O bebek doğana kadar her gün öleyim mi? Yani bilmek benim de hakkım. Ben aralarındaki ilişki bitti diye affettim. Yeniden deneyelim dedim. Ama şimdi bu çıktı. Yani bebek Osman'dansa ne kadar kocaman bir bağ düşünsene. Ya da ne bileyim boşanacağım mesela Osman'dan çıkarsa. Bırakacağım onu. Her şey çok farklı olacak o zaman. Bilmek benim hakkım.
Yerden göğe kadar hakkın hem de. Senin de doğacak olan çocuğun.
Ne oldu ki Gül yenge?
Hadi geç geç geç.
Anne hadi sen çık yukarı.
Ee, ama ben...
Anne hadi lütfen.
Peki madem.
Şimdi sizi buraya neden böyle oldu, kim haklı kim haksız diye hesap sormaya çağırmadım. Zaten gelmiş geçmiş. Şu an daha önemli bir konumuz var, o da bebek. Sanırım bebeğin kimden olduğu net değil ama her kimdense ailenin bilmek hakkı.
Nasıl ya? Sen de mi böyle düşünüyorsun?
O test yapılacak Zümrüt nokta.
Ziver duyarsa beni öldürür, delirir.
Bebeğin kimden olduğu anlaşıldı şu an.
Ya olmaz. Osman bir şey söylesene. Biterim ben, mahvolurum lütfen.
Onu kocanı aldatmadan önce düşünecektin. Herkes bir şekilde hatalarının bedelini ödüyor. Demek ki senin de ödemen gereken bedeller var. O randevu alınacak. Sonuç ne gelirse istersen kocana söyle, ister söyleme. O da senin ailenin gerçeği.
Sen de gelip delirdin mi diye kızacaksın sandım vallahi. İnsan sürekli haksız bulununca.
Olur mu öyle şey canım? Hem sen zaten yeterince fedakarlık yaptın bu ilişki için. İnsan bir süre sonra kendinden verince bitiyor. Evlilikte bitiyor, arkadaşlıkta, kardeşlikte. Her ilişkide bir alma verme dengesi olmak zorunda. Sen fazlasını bile yaptın. Bırak. Bırak artık onlar uğraşsın.
Ay nasıl olacak şimdi böyle test mest? Ayıp vallahi. İyice büyüyecek. Bir güzel susup oturacaktık. Ay nasıl bakacağız birbirimizin suratına sonra?
Gerekirse bakmayacağız anne. Niye susalım ki? Zaten bu üstü örtülü konuşulmayan şeyler yüzünden zarar görüyoruz. Ayrıca kıyamet kopacak diye bir şey yok. Çoluk çocuk sahibi insanlar, koca koca insanlar bunlar. Tamam, yapılmış bir hata. Ama yani ömür boyu kürek mahkumu gibi ceza mı çekecekler? Herkes gerçeği bilecek, ortaya koyacak şapkasını. Zaten gizledikçe büyüyor bu öfkelerde, yüklerde. Herkes artısını eksisini hesaplayıp defteri öyle kapatacak. Yani o ne der? Yok ayıp mı olur? Yok komşu Gülsüm yan mı baktı? Aman mahallenin bakkalı ne düşünür falan. Anne yeter, ben çok sıkıldım bu el alem ne der muhabbetinden. Bir kere de insanlar kendini seçsin ya şu hayatta. Aynen böyle olacak yani.
Herkes doğrusunu yapıyor sanki.
Ilgaz varmak üzere. Bizim çalışmamız gerekiyor, o yüzden gitmem lazım.
Oh.
Abla, üzme artık kendini, tamam?
Teşekkür ederim.
Ara canın sıkılırsa falan. Hadi anneciğim. Enişte sen de beni bir geçirir misin?
Allah tehdit eden falan olmadı. Öyle liste miste falan da hatırlamıyorum yani. Pardon şu doping olayı vardı sadece o kadar. Zaten onda da herif daha bana ne yapabilir ki ya? Resmen kızımın hayatıyla oynadı. Şerefsiz.
Evet, haklısın. Yani aslında beni hedeflediği için yaptı zannetmiştim. Sonuçta benim de adım var listede.
Gerçekten herifin kafa çok enteresan çalışıyormuş.
Zehir gibiydi. Acaba şu Zümrüt olayını biliyordu da oradan mı tehdit edecekti seni?
Olabilir. Adam dünyada bilinmedik sır bırakmamış baksana.
Deşince altından çıkacak sırların var mı daha enişte?
Yok Ceylin ne olsun başka ya?
Bilmem, sen söyle. Hayır sonradan ortaya çıkanlar biliyorsun bir yerlerini tırmalıyor insanın.
Adım çıktı biliyorum da. Yok Ceylin. Yok. Kocan geldi. Hadi görüşürüz.
Ee, enişte, Parla'yı iyi görmedim. Dikkat edin ona, olur mu?
Nasıl abla? Daha doğrusu herkes. Halloldu mu mesela?
Zaman gösterecek ama zor bir geceydi.
Al benden de o kadar.
Ben kullanacağım.
Olur. Bildirim geldi uygulamadan. Sanırım tensip zaptı hazırlandı.
O zaman duruşma tarihi de belli olmuştur.
Aynen öyle.
Kaç gün sonra?
Üç hafta sonra.
E tamam süper. Hazırlanırız yani, yaparız.
Yaparız. Tozunu bile attırırız o mahkeme salonunun. Acaba ofiste mi incelesek UYAP'tan?
Yok ya, adliyeye gidelim. Hem Pars'tan da Göksu'yla ilgili yeni bilgi alırız.
Yalnız alayım anahtarları.
Ben kullanacağım dedim.
Şimdi biliyorum bir an evvel zaptı okuyacağım diye sen makas ata ata alayım.
Ya ben ileri sürüş teknik dersleri aldığımı söylemiş miydim? Hayır. Hadi. Hadi hadi.
Hadi bakalım. İleri sür bakalım.
Başka şey isteyen var mı?
Sağ ol.
Hadi.
Teşekkür ederim.
Keşke o yaptan baksaydık ya. Böyle dışarıda kalmak ne zormuş. Nedir?
Öncelikle mahkeme babamın raporundan etkilenmiş ki atış yönüyle ilgili bilirkişi istemiş. Yani bulunan çekirdekle atılma yeri bunlara tutarsız gelmiş belli ki.
E, güzel. Demek ki üçüncü kişi şüpheleri var.
Kesinlikle. Zaten ayak izi kabul edilmiş. Eldivene de bir daha bakılmasını istemişler.
Niye?
E çünkü kriminal nedense swap var mı diye bakmamış. Yani muhtemel eğer eldivenle atış yapıldıysa nerede bunun barut izi raporu diye.
Süper. Ay kalbim heyecandan yerinden çıkacak.
Olması gereken bu zaten. Masumsun. Üç hafta sonra ispatlayacağız. Bu Yekta'ların şoförü kim, tanıyor musun?
Hı, Murat. Laçin'in şoförü aslında o. Laçin böyle trafikte sıkılıp arkaya geçip kitap okuyormuş. Bayağı yıllardır çalışıyorlar. Adamın kimi kimsesi mi yokmuş neymiş? Ay. Ay biri şu kafamdaki ayrıntı çöplüğünü silebilir mi ya? Sen niye sordun bu arada?
Kaçmasına ben yardım ettim demiş. Engin istedi, ben de yardım ettim demiş.
Nasıl yani? Ne ara konuşmuş ki Engin'le? Ha Yekta yapıp adamın üstüne mi yığılmış?
Bilmiyorum ama itiraf etmiş.
Yekta Tilmen ve bitmeyen parası. Kesin onun işi.
Suçu ispatlanıncaya kadar herkes
Masumdur. Ama sen şimdi bana Yekta Tilmen'i mi savunuyorsun?
küçük bir prensip hatırlattım sadece.
İyi tamam, parça soralım istersen.
Benimki yeşil çay olacaktı.
Sallama değil, yaprak bu savcım. Aynen dediğiniz gibi.
Ellerine sağlık.
Sağ ol. Kolay gelsin.
Vallahi arkadaşlar cipsti, krakerdi, bisküvitti falan bıraktım. Bunlara da dandım. Sağlıklı yaşam şart. Yani çok lezzetli ama buyurun.
Ben bunu yemeye kıyamayacağım galiba.
Hmm, uzun yaşamaktan korkmayın avukat hanım. Ilgaz.
Ben de hiç almayayım. Bir gelişme var mı Sayın Savcım?
Olmaz mı? Vallahi sular durulmuyor. Bu Göksu'nun dolabında bir poşet saç çıktı. E, muhtemelen senin saçın var içinde ama bakıyorlar şimdi.
Yahu kraker de cipsi derken şimdi mi söylenir bu?
O zaman tutuklu yargılanma isteyeceksiniz.
Mecbur. Oh bu da mis gibi kokuyor vallahi. Ya şeyi gördünüz mü? Tensip zaptını. Bu hengamede biz de atlamışız. Bir de bu eldivenden swap ya alınmadı ya da bir şekilde iç edildi.
Vallahi o kriminalde beni bile yok edebilirlerdi.
Allah'tan eldiven duruyor da bir yangının külüne kurban gitmedi. Bu hakim Kemal tekrardan istemiş. Ya ters teras adam ama işinde iyi.
Öyle mi? Pamuk gibi değil yani.
Ne pamuğu canım. Çakır dikeni gibi adam.
Bana da öylesinden gelirdi zaten.
Neyse bu e, Laçin'in şoförü Murat gelip itirafta bulunmuş.
Aynen aynen ben yaptım diyor.
Emin miyiz, inandık mı?
Bakacağız.
Yani görünen o ki bu listede bir temizlik yapmak gerekiyor. Çınar'ı siliyorum, sen konuşmuşsun zaten.
Sil.
Ee, Osman'a da ulaşan olmamış. Helen'i de sildim. Var mı eksiğim?
Bir köşede Murat'ı yaz bence.
Haklısın. O zaman Göksu'yu ve Neva'yı da yazıyorum. Göksu şuraya yazayım. Evet. Bu delilleri örten bir maşa. Bu isimlerden kim tetikçiyi tuttuysa Göksu da onun adamı. Tilmen Okuk'a gittiği de varsayılıyor.
Doğrudur.
Evet, bu isimlerle görüşme ihtimali de var Göksu'nun.
Kesinlikle. Ortaya da bir tetikçi mi yazsan acaba?
Yazıyorum. Bence hala Yekta ya.
Büyük ihtimal. Ama acele etmeyeceğiz. on ikiden vuracağız.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı. Aynen öyle.
Ne oldu şimdi?
Çalışıyoruz.
Hmm.
Hı.
Bu Neva'nın, Pars'ın ya da Cüneyt'in ne derdi var öğrenmemiz gerekiyor. Yani tetikçiye bağlanmasa bile bize bir ipucu verebilir.
Pars'ı Neva'yla tehdit etti bence. Ama Cüneyt'in orada ne işi var, neyle tehdit edildi hiçbir fikrim yok.
Neva'nın bir açığı var o zaman. Tehdit edilesi, bir zaafı falan bir düşün bakalım. Belki hatırlarsın.
Hiç sanmam, katı prensipleri vardır onun.
Hiç mi hata yapmaz canım?
Hiç şahit olmadım.
Kaç yıllık ilişkiydi peki sizinki?
Ne ara konu buralara geldi ya? Tetikçiyi çözmeye çalışıyorduk.
Bu ara geldi.
Birini mi bekliyordun?
Yo. Şunun da önüne perde falan serelim. Böyle beynimizi açmış gibi. Hoş değil.
Bir bakayım ben. Olmadı açmam.
Asayiş Berkemal.
Hayırdır ya, ne asayişi, ne Berkemal'i?
Ajan olmadığını bildirdim içerideyken.
Ulan kim ajan, kim değil belli değil yani ha.
Hoş geldin.
Oo, şimdi anlaşıldı ajan K olayı. Amerikan usulüne geçmişsiniz böyle yazmalı çizmeli.
Aynen.
Üç hafta kaldı duruşmaya. Boş durmuyoruz biz de.
Tebeşir nerede? Hah.
Şurada.
Ver bakayım şunu.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ha. Hah. Şam şeytanının babası şimdi bir şeye benzedi. Malzeme israfı. Pars savcım duruşmayı söyledi. Ben de bu saç olayını haber vermeye geldim. Eve gitmem lazım. Bekleyenim var.
Oo, neler oluyordu, bir
Oo, işte belli etmiyor ya.
Ya yok be ya, öyle bir şey değil.
ifadesini alalım.
Allah Allah ya. Tuğçe bende kızım.
He he.
Ha, sende mi kalıyor artık?
Vallahi bende mi kalacak, kalmayacak mı hiç bilmiyorum ki. Babası olduğumu öğrenince çıkmış gelmiş, evden kaçmış. Annesiyle de papaz olmuşlar.
Kusura bakma, biz de soramadık hakikaten. Ne oldu, nasıl gidiyor?
Ah be abi, haliniz mi var sorasınız. Takılma, boş ver, önemli değil.
E ama süper olmuş. Hem aranızda böylelikle bir bağ oluşmuş olur.
Vallahi kraliçe süper mi oldu, başka türlü mü oldu hiç bilmiyorum ki ya. Ne kadar zor işlermiş bunlar babam ya. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Aklımda bir şey var benim. Diyorum ki böyle Polonezköy'de bir hafta sonu bir kahvaltı organize etsek ailece, ha, çoluk çocuk. Defne'yi de al gel, Çınar da gelsin.
E ben de Parla'yı çağırırım, hem kaynaşmış olurlar.
Şahane.
Olur olur. Ne zaman istersen.
Vallahi çıkışsızım abi. Ne kadar zor işlermiş bunlar böyle ya. Neyse konuşu, saç senin çıktı, yarın tutuklama talep edilecek.
Göksu ne diyor?
Ne desin? Dut yemiş bülbüle döndü. Siz diyor kendinize kurban seçtiniz. Öyle sustu oturuyor şimdi.
O saçları nereden buldun acaba?